Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Antalya yöremizin nefis mezesi hibeş tarifini paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için iki diş sarımsak, bir su bardağı limon suyu, bir buçuk tatlı kaşığı kimyon, bir buçuk tatlı kaşığı toz kırmızı biber ekleyip iyice karıştırıyorum. bir buçuk su bardağı tahin ekliyorum. Rondoda çırpmaya devam ediyorum. Bardağın dibinde çok az su ekliyorum. Kıvamını ayarlayabilmek için, lezzetlendirmek için biraz da tuz serptim ve çırpmaya devam ediyorum. Çok koyu olursa biraz daha su ekleyebilirsiniz. Bir yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Karıştırdım. Bir tabağa alıyorum. Üzerini şöyle bir düzelttim. Maydanoz ve pul biberle süslüyorum. Hibeş tarifimiz hazır. Ekmeğe sürüp sürüp yiyebilirsiniz. Günün her öğününde yiyebileceğiniz nefis bir meze tarifi. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.